Rasim abi, 15 Şubat'ta İmralı'dan açıklama geliyor mu? Bombam var galiba. Hemen kayda girdik.
Şöyle 15 Şubat'a galiba yetişmeyecek Efe'cim. 15 Şubat'a yetişecek gibi gözükmüyor. Biliyorsunuz Abdullah Öcalan kendi CIA tarafından yakalanmasını 15 Şubat uluslararası komplosu dediği için o gün açıklamak istedi ama o güne yetişmeyecek gibi gözüküyor. 20 Şubat'la 20 Mart arası bir tarihte Öcalan açıklama yapacak. Sesli ve görüntülü olacak büyük büyük ihtimalle. Ama esas bomba Abdullah Öcalan İmralı'da kalıyor ve kesinlikle ev hapsine çıkmak, Ankara'ya gelmek istemiyor. Asla umut hakkından istifade etmek istemiyor. Tahliye edilmek de istemiyor. Yani Abdullah Öcalan serbest kalmak falan istemiyor. İmralı'da olsun, ona o imkanlar sağlansın. Komünikasyon kanalları, iletişim kanalları, etkileşim kanalları serbest olsun ki ona çok üst düzey bir devlet yetkilisi bizzat da konuştu Öcalan'la. Yeter diyor. İmralı'da kalması, İmralı'da bir tip ev hapsi de olmaz. Zaten İmralı'da kalması zaten özel bir hapishane orası biliyorsunuz. Yanında da birkaç kişi var. Burada önemli olan şey şu. Bomba şu. İmralı'ya eğer hem Abdullah Öcalan hem de Selahattin Demirtaş olumlu bakarsa İmralı'ya Selahattin Demirtaş'ın nakli, Selahattin Demirtaş'ın da İmralı adasında kalması gündemde. Daha doğrusu böyle bir ihtimal var. Gündemde demeyelim de. Eğer Öcalan olumlu bakarsa ki olumsuz bakmayacağını söyleyebilirim. Selahattin Demirtaş da eğer evet derse ki onun da evet diyeceğini düşünüyorum. Tabii bilemem. Onlar kendi iç dengeleri. Selahattin Demirtaş'ın İmralı'ya gitmesi mümkün. Orada aralarında bir temas da olur. Şunu görüyoruz. Öcalan sonrası bu yapının lideri Selahattin Demirtaş olacak. Bu çok açık. Selahattin Demirtaş'ın Öcalan'la yakın teşviki mesaide bulunması, bir nevi onun rahli tedrisinden geçmesini de Öcalan isteyecektir diye düşünüyorum. Selahattin Demirtaş da aynı zamanda biliyorsunuz beni ben yapan kişi Abdullah Öcalan'dır demiş bir kişidir Selahattin Demirtaş. Selahattin Demirtaş'ın da bunu isteyeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla Selahattin Demirtaş İmralı'da olursa, İmralı'ya giderse şaşırmayın. Ha, Selahattin Demirtaş tahliye de edilebilir. Ama bu da benim yorumum olsun. Selahattin Demirtaş'a hemen tahliye edilmek ister misin? Ya da 3 ay İmralı'da yatmak ister misin dense sanki tahliye edilmeden önce bir 3 ay İmralı'da kalmak isterim diyeceğini düşünüyorum. Bunun yorumu olarak daha fazla bir şey söylemeyeyim. Ama bu olay bir vakadır. Selahattin Demirtaş İmralı'ya taşınırsa şaşırmayın.
En son haber.